Çamlıhemşin'de spor ve maneviyat buluştu. Kaymakam Böyük, Başkan Altun, Müftü Taştekin ve Spor Müdürü Albardak, gençlerle buluştu. Haber Yavuz Günay. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde, İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile İlçe Müftülüğü işbirliğinde düzenlenen Yaz Kur'an Kursları Sporla Buluşuyor projesi, gençlerin yaz tatiline coşku kattı. Etkinlikte öğrenciler hem spor yaptı hem de protokol üyeleriyle keyifli anlar yaşadı. Programa Çamlıhemşin Kaymakamı Serkan Böyük, Belediye Başkanı Ömer Altun, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Engin Albardak ve İlçe Müftüsü Muhammed Mustafa Taştekin katıldı. Protokol, sahada gençlerle sohbet etti, spor müsabakalarını izledi ve zaman zaman oyunlara eşlik etti. Gençlerimizin her alanda gelişmesini önemsiyoruz. Kaymakam Serkan Böyük, etkinlikte yaptığı konuşmada, amacımız, gençlerimizin yaz tatillerini hem manevi hem de fiziksel olarak verimli geçirmelerini sağlamak. Spor, dostluk, kardeşlik ve disiplin duygusunu güçlendirir, dedi. Belediye Başkanı Ömer Altun, Çamlıhemşin'de gençliğe yapılan her yatırım, geleceğe yapılan yatırımdır. Bu tür projelerle hem eğitim hem de sporu bir araya getirmekten mutluyuz ifadelerini kullandı. İlçe Müftüsü Muhammed Mustafa Taştekin, Kur'an kurslarımız, gençlerimizin manevi değerlerini güçlendirirken spor faaliyetleri de bedenlerini ve ruhlarını zinde tutuyor. Maneviyatla sporu buluşturan bu proje çok anlamlı, dedi. İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Engin Albardak ise, öğrencilerimizi farklı spor dallarıyla tanıştırarak sosyal, kültürel ve fiziksel gelişimlerine katkı sunuyoruz. Katılım bizleri memnun etti, diye konuştu.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin Takip.